Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için güzel bir video çekeceğim. Bilgilendirici bir video olacak. Şimdi bugünkü videomuzun konusu tavukların ilk kılavuz yumurtaları nasıl olur? Şimdi bu görmüş olduğunuz yumurtaların hepsi Ataks yumurtası. Elimdeki tavuk ırkı Ataks. Şimdi görmüş olduğunuz kabuk rengi ne? Kahverengi. Şu da mesela ilginç bir yumurta. Mor. Mor bir yumurta. Şimdi bu da Ataks'ın kılavuz yumurtası. Bu da arasındaki farkı siz de görüyorsunuzdur. Şimdi neden böyle? Bu gerçekten çok güzel maşallah iri bir yumurta. Şimdi Ataks'ların değil de bütün tavuk ırklarında da böyledir. İlk kılavuz yumurtaları çift sarılı olur. Şimdi çift sarı ırkından bahsetmiyorum. Çift sarı ırkı ne mesela? Sasolar çift sarı yumurtlar. Onun haricinde Ataksların, Lohmanların, mesela Tintetlerin ilk kılavuz yumurtaları çift sarılı olur. Tabi bu sürekli değil, yani kılavuz ne kadar böyle bir ay falan. Mesela şöyle görmüş olduğunuz gibi büyük bir yumurta. Kabuk rengi de Ataksların şöyle görmüş olduğunuz kahverengi, mor, şöyle mor kabuk. Tabi bunlar ileride renkler değişecektir. Yani yumurta kabuğu renginden dolayı da bunları tercih ediyoruz. Sasoların tabi devamlı çift sarı yumurtlama durumu var. Ama kılavuzda hayvanlar bütün ırklarda da şahit oldum. Lohmandır, odur. Böyle ilk kılavuz yumurtaları çift sarılı oluyor. Mesela şöyle iki yumurtamız daha geldi. Yani günde 6 tane yapmaya başladılar. Yani bu da mesela taze sıcacık bir yumurta. Kabuk rengi olarak gerçekten tercih edilebilecek çok güzel bir yumurta. Şöyle size diğer hayvanlarımızı da bir göstereyim. Tamam, şöyle hayvanlarımızı saldık, aşağıda geziyorlar. Folluğa da bakalım. Şöyle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok rahatsız etmeyelim. 2-3 tanesi follukta yumurta yapıyor. Şöyle diğer hayvanlarımız da çok aşağıda, onların yanına gitmeyeyim. Güvercinlerimiz de yaklaşık 2 haftadır yumurtalarının üstünde yatıyorlar. Yavrularını çıkarmaları yakındır. Şöyle Hintlerimize gideyim. Videomuzu sonlandıralım. Bir Hintlerimizi göstereyim.
Güvercinler de şu yavrularını çıkarsın. Onları da güzel görüntüleyeceğiz. Salıp uçururuz. O baba olan siyah güvercinimiz taklacı, daha önce uçurdum. Hintlerimizi de güzel bir şekilde besliyoruz. Şöyle bu horozumuz. Bu da güzel tavuğumuz. İkisi burada. Yerleri de çok güzel. Yani ikisi için yeterli. Yerlerde böyle. Şimdi o diğer Hint tavuğunun herhangi bir sağlık sorunu şu an için yani gözlemliyoruz bir iki gün kadar. Şöyle onu buraya koyduk. Yani herhangi bir sağlık sorunu yok. Bir arkadaşım demişti biraz durgun. Yani içeride olduğu için ben mesela düneyin bu diğer Hintlerimizi içeri koydum. Bunu saldım. Dışarıda gayet güzel otluyor. Bunun da yemini suyunu koyduk. Bunu da yakın zamanda Hintlerimizin içine katacağız. Yani bu da böyle 1 yaşında bir Hint tavuğu. Gagası falan da oluk gaga. Güzel bir Hint tavuğu. Koyu kestane bir rengi var. Onu da böyle, bu aslında eskiden köpeğimizin kulübesiydi. Adı Maya'ydı. Köpeğimizi birkaç ay önce kaybettik. Zehirli bir hayvan, yani bir böcek, bir yılan bir şey soktu. Veterinere falan götürdük ama kurtulamadı. O hayvanımız orada. Bunların yanına yakında katacağız. 2+1 bir Hint takımımız olacak. İlerleyen zamanda Hint yumurtası paylaşımı, civcivi paylaşımı. Yani bu atakslardan da inşallah güzel köy tavukları çıkacak. Çünkü başındakiler köy horozu. Mesela bir Ligorin horozu, bir Sussex horozu, bir de bir köy horozumuz var. Oradan da güzel karışık köy civcivleri elde edebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.